Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Baktım ki siz benim yolladığım Lego videolarına çok ilgi göstermemişsiniz, çok beğenmemişsiniz. Ben de dedim ki o zaman Minecraft'tan devam edeyim. En son bu şekilde demir set olmuştu. Buradan bu şekilde devam edeceğim. Ee, yapabileceğim neler varmış bir eve gireyim bir bakayım. Bu arada Ramazan ayına geldik. Oruçlu olanlar videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Elimde altı tane meşale varmış. Ben bunları koyayım. Yün var. Yün artık ne yapacaksam bilmiyorum ama. Ee, odunlar koyayım. Belki işime yaramazlar. Ee, en son ben köye gitmiştim. Yemeğim var mı? Yanıma yemek varsa yemek de alacağım. Klasik. Kimin yanında yemek olmaz? Benim yanımda yemek olmaz asla. Yani böyle bir şeyi asla göremezsiniz. O yüzden yemek kesmeye gideceğim ilk başta. Yemek, yemek, yemek. Şimdi nerede inek, koyun var? Şurada bir tane koyun gördüm. Yani elmas bulmak istiyorum. Mağara arıyorum. Bendeki şansta mağara yok. Tamam. Et geldi. Ben önce bir bunu pişireyim. Bir de ben bugün oruçluyum. Yani o yüzden sesim biraz kısık gelebilir. Yeterince sesimi vermeye çalışıyorum. Şöyle odunlar. Odun, odun, odun. Ver bana odunu. Hmm, et burada, tamam. Bu et pişsin, ben bunu yiyeyim. Ondan sonra köyün o taraflara doğru gideceğim. Orada mağara vardı. Bu arada ben şunu da koyayım. beş tane yünüm olmuş. Neyse kullanırız. Şu beş demir de koyayım. altı tane meşalem vardı. Onları da alayım. Aa, etim pişmiş, güzel. Bunu da alayım. Yem. Ee, şimdi odunları koyayım. altı tane meşale bana yetecektir herhalde. Yetmezse de evin etrafından alırım. Zaten evde iki tane meşale kalmış. Köy bu taraftandı galiba. Neyse yavaş gideyim. Enerjimi harcamayayım. Çünkü ondan sonra bir daha yolda yarı yolda kalıyorum. Ama şimdi koşmayınca da çok yavaş gidiyor. Şöyle. Köy galiba şuradaydı. Aynen o tarafta. Gördüm köyü.
Koş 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 koş. Bak yarıklar oluşmaya başladı zaten şurada. Başladı yani. Ama benim bol bol meşaleye ihtiyacım var. Buradan devam ediyor böyle yarıklar. Nedense ben çöl iklimini böyle çok sevmiyorum ya Minecraft'ta. <clears throat> Yani benim için çöl iklimi çok da güzel değil yani Minecraft'ta. Ben daha çok ormanları falan seviyorum. Ormanda olunca köy bulma olasılığı daha yüksek oluyor. Selamünaleyküm kardeş. Sen oruçlu musun? Bence sen oruçlu değilsindir ya, değil mi? Oruçlu musun? Aa, yemek satmıyor. O zaman sen oruçlusundur. Türk köylüsü oruç tutar. Şöyle gideyim. Hmm, bakalım bizim demirci yeni şeyler yapmış mı? Demirci kardeş. Ben en son sana güzel şeyler vermiştim. Onları ne yaptın? Hala hiçbir şey yapmamış. Sana o kadar güzel şeyler vermiştim. Tohum vermiştim. Burayı da ekmemişler. Neyse şimdi asıl soruya gelelim. Ee, ben hangisinden ineceğim acaba? Buradan mı in? Buradan bir şey çıkacağı benzemiyor. Şuradan mı? Burası mağara değilmiş. Şöyle geleyim. Şimdi demircinin neden bu kadar güzel eşyalar yaptığını anladım. Adamın her tarafı maden dolu. Her tarafı maden dolu olunca in bir tane madene beş yüz tane demir. Şuradan bence bir şeyler çıkartabilir miyim? Köylü kardeş sen ne yapıyorsun burada? Abi sen burada ne yapıyorsun ya? Buradan belki bir şeyler çıkartabilirim ama. İnsan mi? Önce benim bol bol kömür yapıp buraya gelmem lazım. O yüzden eve gidip kömür yapacağım. Yolda da ben buralarda kömür mü bulmuştum? Aha bak buraya ineceğim. Buraya ineceğim. Buldum, buraya ineceğim. Bir de su kovası yapabilirsem. Evet ya, ben kova yapayım. Su bulursam buraya lav, lava su dökerim. Obsidyen alırım. Ama onun için de elmas kazma lazım ya. Çok gelişmem lazım, çok. Bir de ben bu kadar iyi de oynayamıyorum yani. Siz şimdi başka adamları izliyorsunuz, görüyorsunuz. Adamlar bir videoda oyunu bitiriyorlar. Ben bitiremiyorum. <laughs> Bir de hayvan gördüğümde hayvan da keseceğim. Çünkü bana yemek bol lazım oluyor. Mesela inek kardeşi gördüm, keseceğim. Aynen, iki tane de deri verdi bana. Güzel, şurada bir tane daha inek gördüm. Bismillah. Tamam. İki tane derim oldu. Koş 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 koş. Canım gidiyor, sonra tekrardan doluyor.
Şunları pişirmem lazım. Zaten acıkmışım. İki köye gittim geldim. İki dakikada acıkıyorum ya. Şunları alıp pişireyim. O sırada ben de şuradan kova yapayım. Bir de şu derileri bırakayım. Kova kova kova. Beş tane demir. Kova kaç demir istiyordu ki kova? Onu da hatırlamıyorum. Galiba üç demir istiyordu. Aynen tamam. iki demirim daha kaldı ekstra olarak. Bunu buraya koyayım. Ee, başka bana... Benim için en önemli olan şu an tek şey kömür. Benim bol bol kömür bulmam lazım. Kömür. Akşam oluyor. Ben bir şu yakındakine ineyim. Bak şuradaki. Oradan belki bir şeyler yapabilirim. Bir kömür bulabilirsem. Aynen aşağıda bu güzel kömür falan var. Buraya ineceğim. Daha önce şuradan acaba kaç kez düştüm ya, hatırlamıyorum. Onu da hatırlamıyorum ki yani. Şurada bir inek daha gördüm. Onu da keseyim. İnek. Şimdi de orucum ya. Oyunda da görüyorum. Biftek geliyor. Onda da acıkıyorum. Şundan şöyle. Aa, bundan iki biftek çıkmış. Pişirmek iyidir. Pişir. Hem evim aydınlanıyor böyle olunca. Piş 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 piş. Bu da geldi. Nedense benim buralara hiç canavar falan da gelmiyor. Şimdi ben şu odunları tekrardan koyayım. Canavar. Küreğim her zamanki gibi evde unuttum. Ama galiba şuradan inersem, aynen bir bakayım. Evet, buradan inersem kömürlere ulaşabilirim. Rahat bir şekilde o kadarını da kazarım yani.
Aldım mı? Tamam, beş tane almışım. Bende kaç tane toprak var? dört tane. Yeter mi acaba ya? Şöyle bir çıkayım. Aha tamam, yetti. Şimdi eve gideyim, uyuyayım. Uyu. Sadece gece uyuyabilirsin. Anladım. Sadece gece uyuyabilirim. Şimdi tamam, gece olmuş artık. Şöyle. Bir dakika, ben kömürleri pişirmedim. Bak oyunda şunu düşünmüşler. Erken yatan erken kalkar. Aynen. Ben daha gece olduğu anda uyudum. Gece olduğu anda uyuduğum için yani daha hava çok aydınlanmamış. Ona rağmen yine yani sabah kalktım. Nasıl olduysa. Oyun bunu düşünmüş. Şunu da koyayım. Ha, doğru ya, zaten bu kömürdü. Benim şimdi şuraya gelelim. Nerede meşale? Ama ben de sopa yapmadım ki. Tamam, yirmi dört tane daha meşale yaptım. Bence yeter. O zaman hızlıca ben köyün oraya gideyim be. Hızlı. Bismillah. Koş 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 koş. Şuradan kestirmeden koşayım. Koş koş. Açlık derdim de şu an çözdüm yani. Koş koş. Aha. Su. Tamamdır. Şu an çok çok iyi oldu şu an. Çok iyi oldu. Tamamdır. Şu an bir kova suyu da buldum. Bizim köy ne tarafta kalıyordu? Köy nerede ya? Köy galiba bu taraftaydı değil mi? Şu an göremiyorum da. Ağaçlardan dolayı. Köy şuradaydı değil mi?
Şunu bifteğimi de yiyeyim. Aynen. Şimdi benim aradığım mağara... Aha buydu, tamam. Ben buraya suyu dökünce galiba obsidyen olacak. Yani öyle hatırlıyorum ben. Şuradan şu şekilde kazmaya başlayayım. Aha düştük. Yani lava su koyunca mı oluyordu yoksa suya lav koyunca mı oluyordu? Hatırlamıyorum ki. Galiba lava su koyunca şey oluyordu. Obsidyen oluyordu değil mi? Ama ben önce bir yukarıya şöyle bir çıkayım. Hayır ya. Taş oldu. Neden böyle oldu ya? Şimdi gideceğim bir daha lav bul falan. Ya sen de bir yürü git ya. Aa, sadece bu blok patladı. Galiba bu da eski sürüm olduğu için. Ben demir aramıyorum ama elmas arıyorum. Sen beni buraya kadar indiriyorsun. Sonra da demir veriyorsun öyle mi? Ben elmas arıyorum. Demir aramıyorum. Elmas ararken de aşağı iniyorduk. Şuradan mı insem ya? Burası da çok içime sinmedi ama. Zaten karanlıklar kimin içine siner? Vö, demir, bayağı demir var. Yani şu an onu öğrendim. Bayağı demir var. Yine mi yok? Allah'ım ya. Ama eğer demir setim kırılırsa bir zaman buradan mükemmel bir şekilde demir toplarım.
Aynen yani tepede bile demir var. Tamam. Şimdi biraz da şu tarafa doğru gitsek diyeceğim de bu tarafta ne var ki? Mağara var. Yok ya, bu da çıkmaz. Aynen bu da çıkmıyor. Yani şu an bu mağaralar hiçbir yere çıkmıyor mu cidden ya? Beni buraya boşuna indirdiler. O zaman şöyle yukarı çıkayım. Neden tepem kapalı? Bu kum mu? Şimdi gel tekrardan çık oraya. Of of. Çok yorucu. Şimdi başka mağaracık, mağaracık. O zaman benim lava su dökmem lazım. Yine aynısını söylüyorum. Suya lav dökmem lazım. Onu da aklımdan geçirdim ama işte daha önce hiç bu kadar yani ilerlemedim ki ben. Daha önce hiç bu kadar oyunda ilerlemedim. Minecraft doğru düzgün oynamasını bilmeyen bir çocuğum ben. Neyse halledeceğiz. Lav bulabilirsek. Benim istediğim tek şey şu an sadece bir lav ya. Birazcık lav. Ondan sonra Nether'a gideceğim. Sonra ne olacak biliyor musun Nether'da? Beni arkadan bir tane Ghast veyahut da Blaze falan vuracak. Ondan sonra beni orada lava atacaklar. Ben de lavda öleceğim. Bütün eşyalarımı kaybedeceğim. Sonra tekrardan başlamak zorunda kalacağım. Ben bunu yaşayacağımdan eminim yani. Yakında G T A beş videosu falan da atmayı düşünüyorum. G T A beş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.